Merhabalar, Kayseri Enerji Fuarı'ndan selamlar. Hem güneş enerji sistemleri hem de ısı pompası sistemleri hakkında konuşacağız. Standımızda bu yenilikçi teknolojileri tanıtıyoruz. Güneş enerjisi sistemi nedir? Güneş enerjisi, güneşten gelen ışık enerjisinin güneş panelleri aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürülmesi prensibine dayanıyor. Bu sistem hem çevre dostu hem de sürdürülebilir enerji üretimi için en ideal çözümlerden biri. Temelde 3 ana bileşeni var. İnvertör, güneş paneli, buradaki chartta gördüğünüz gibi sürdürülebilir evimizin çatısında da var güneş paneli aynı zamanda. Ve batarya çözümü. Bunlar lityum demir fosfat batarya. Bu tarz AGM veya jel bataryalarımız da var. Bu üçlü evinizin enerji ihtiyacını karşılamak için birlikte çalışıyor. Peki nasıl çalışıyor? Güneş panelleri ışığı elektrik enerjisine dönüştürerek doğru akım üretiyor. İnvertör veya şarj kontrol cihazı yardımıyla invertör üzerinden direkt şebekeye, şarj kontrol cihazı yardımıyla bataryalara bu enerji aktarılıyor. Eğer enerji tüketiminden fazla üretim yaparsanız bu fazla enerjiyi depolayabilirsiniz veya şebekeye satıp gelir elde edebilirsiniz. Güneş panelleri hangi koşullarda çalışır? Paneller genelde güneş ışığına ihtiyaç duyar ancak yeni nesil teknolojiler düşük ışık koşullarında bile enerji üretebilir. Bulutlu havalarda bile sistem belli bir verimlilikte çalışmaya devam ediyor. Oldukça avantajlı olan güneş enerji sistemleri çevre dostu, karbon salınımını azaltıyor. Elektrik faturasında çok ciddi anlamda düşüşlere sebep olur. Uzun vadede enerji bağımsızlığını sağlarsınız. Ayrıca devlet teşviklerinden faydalanarak yatırım maliyetinizi daha hızlı amorti edebilirsiniz. Burada ev yüklerinin yanında yük diye tabir edebileceğimiz yine ısı pompası sistemlerimiz var. Nedir bu ısı pompası? Dış ortamdan, yani havadan, sudan, buzdan, topraktan aldığı enerjiyi elektrik enerjisiyle birlikte kullanarak evinizin ısınmasını, soğutmasını sağlayabilirsiniz ısı pompaları ile. Çalışma prensibi bir buzdolabının tersine benzer. Yani dış ortamdan aldığı ısıyı evinize aktarır. Böylece hem enerji tasarrufu yaparsınız, hem fosil yakıt tüketimini azaltarak doğaya da katkıda bulunursunuz. Isı pompası nasıl çalışır peki? Düşük sıcaklıktaki enerjiyi bir kompresör yardımıyla yoğunlaştırarak ısıyı evin içine taşır. Yaz aylarında tam tersi bir işleve sahip serinletme yapabilirsiniz. Hava kaynaklı, su kaynaklı, toprak kaynaklı olmak üzere 3 farklı türü vardır. Bunlardan bölgenize, ikliminize, koşullara göre birini seçebilirsiniz. Bu sistem yenilenebilir enerji kaynaklarıyla oldukça uyumlu çalışıyor. Örneğin güneş panellerinden elde edilen elektrikle ısı pompasını çalıştırabilir, enerji maliyetlerinizi minimuma indirebilirsiniz. Isı pompası ile ilgili yanlış bilinenlerden biri, insanlar ısı pompalarının sadece soğuk bölgelerde çalıştığını düşünür. Ancak bu doğru değil. Isı pompaları her iklimde kullanılabilir. Ayrıca enerji tüketimi çok düşük olduğundan doğalgaza kıyasla çok da ekonomik. Biz tanıtımlarımızda genelde güneş enerjisi ve ısı pompasının kombinasyonunu sunuyoruz. Bu iki sistemi birleştirmenin faydası nedir? Güneş panelleriyle ürettiğiniz elektrik, ısı pompasını çalıştırarak evinizin enerji ihtiyacını tamamen yenilenebilir kaynaklarla karşılamanızı sağlar. Bu kombinasyon enerji bağımsızlığınızı artırır. Karbon ayak izinizi sıfıra yaklaştırır. Böyle bir sistem kurmak peki maliyetli mi? Ne kadar maliyetli? Başlangıç maliyeti yüksek görünse de uzun vadede ciddi tasarruf sağlar. Ortalama bir sistemin geri dönüş süresi 5 ila 7 yıl arasında. Bu süreyi enerji tüketiminize, bölgenizdeki güneşlenme oranına bağlı olarak kısaltabiliriz. Yine bu fuarda Victron'un off-grid güneş enerjisi çözümleriyle alakalı bir ürün tanıtımı yapıyoruz. Çok özel bir sistem. Çok verimli. Daha çok tekne, marin sistemlerinde veya şebekenin hiç olmadığı yerlerde kullanılıyor. Off-grid sistem diye tabir ediyoruz. Buradaki şebeke girişi şu anlama geliyor aslında. Güneş paneli ile şarj kontrol cihazına bağladığımız sistemde akünün voltajına uygun hale gelen DC volt invertöre aktarılıyor. İnvertör Burada yükleri besliyor pilden aldığı güçle. Eğer güneş paneliniz yetersizse veya gölgelenmeniz çok varsa burada aynı zamanda AC in'den şebeke girişi vererek aküleri şebekeden veya jeneratör gibi alternatif akım üreteçlerinden de şarj edebiliyoruz. Sistem uzaktan kontrol edilebilir. Sahaya bir teknisyen gelmeden sistemin uzaktan bir arızada tadilatını yapabilir aynı zamanda bu servo sayesinde. Fuarın son günündeyiz. Gerçekten dolu dolu geçen bir etkinlik oldu bizim için. Hem güneş enerjisi çözümlerinde, hem ısı pompası çözümlerinde, hem enerji depolama çözümleriyle alakalı çok güzel geri dönüşler aldık. Bunun yanı sıra fuarda beni etkileyen birkaç farklı çözüm vardı. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Şehir aydınlatma çözümlerinde bir Diyarbakır firması olan Özser'in aydınlatma çok estetik, çok şık ürünler tasarlamışlar, imalatını yapmışlar. Burada fuarda sergilediler ürünleri. Etrafında bir canlı olmadığında ışık gücünü %20'ye kadar kısıyor. Böylece hiç güneş olmasa dahi 3 güne varan uzun yanma süresi verebiliyor. Bir diğer ilgimi çeken konu elektrikli araçlara ve şarj teknolojilerine olan yoğun ilgi, bu konuda farklı standların olması. Genel olarak bu fuar yenilenebilir enerjiye olan ilginin arttığı, bu alandaki inovasyonun hızlandığını görmek açısından çok güzel bir fırsat oldu. Hem bizim standımıza gösterilen ilgi hem diğer standlarda gördüğüm çalışmalar benim için oldukça heyecan vericiydi. Gelecekte bu tip çözümlerin hayatımıza daha fazla yer kaplayacağını görmek çok güzel. Fuar deneyimlerimi sizinle paylaştığım için mutluyum. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda görüşelim.